Okulumuzdan mezun olan insanların ismini burada bir şey yapabilir miyiz? Var mı notlarınızın arasında?
Notlarımın arasında var da ancak isimlerini ben şuradan şöyle bir hemen kısaca bir tıklayayım da şuradan bir şey yapmam lazım.
Yani bir isimlerini.
Çünkü bunların hepsini aklımda tutmak biraz zor. Evet. İlk defa köyümüzden mezun olanlar. Kazım Öcal Dursunoğlu, Allah rahmet eylesin, polis idi, emekliydi, öldü. Memiş Özdemir hala yaşıyor, yurt dışında.
Evet.
Sabri Ünver hala yaşıyor, Çekerek'te. Muhittin Çağan emekli, Çekerek'te. Ömer Osman Hançer vefat etti, P T T'de çalışıyordu. Osman Akyüz P T T'de çalışıyordu, o da emekli, şey öldü. Hilmi Taşkın, Memişoğlu bin dokuz yüz kırk beş doğumlu. O da e, mal müdürüydü.
Mal müdürü.
Ankara'nın Çamlıdere ilçesinde mal müdürüydü. Emekli oldu, geldi. Sonra Kani Ünal Yozgat'ta Emniyet Müdürlüğü'nde bekçi görevindeydi. Hala yaşıyor. Bekir Kaplan Hacettepe Üniversitesi Hastanesi'nden emekli oldu. Hala yaşıyor. Ahmet Orhan rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Elvan Bahçeci e, Bağkur'dan emekli. Ankara'da yaşıyor şu anda. İbrahim Sağlam, o da S S K'dan belediyede Ankara'da. O da orada yaşıyor. Dursun Bozkurt şu anda köyümüzde. Bunlar yani on üç kişi ilk olaraktan mezun olmuşlar.
Ayrıca ben hocamın notlarından da göz gezdiriyorum da bunların öğretmeni de hocam.
Ha, bunların öğretmenler de Sıddık Kavcı'ymış. O zaman baş öğretmen.
Evet. Baş öğretmen. Evet.
Baş öğretmen olarak da ilk olaraktan oymuş. Ya o günden bugüne kadar dokuz yüz kırk sekiz insanımız bu okuldan mezun olmuş. dokuz yüz kırk sekiz.
Evet.
Yani bin dokuz yüz elli dört elli beşten iki bin yedi, iki bin, iki bin altı, iki bin yedi tarihlerine kadar.
Hocam şimdi bunları çok güzel hazırlamışsınız. Elinize, kaleminize, yüreğinize sağlık. Ama şimdi bunları hazırlarken de en ufak detayları da gözünüzden kaçırmamışsınız. Gerçekten size ne kadar teşekkür etsek az. Şimdi bu okulumuzdan mezun olanlar, başka yerlerde çalışanlar, başka yani göç edenler hepsini yazmış hocam. Şimdi biz hocamdan bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde görev yapan bürokratlarımız, memurlarımız, köylülerimizi not etmiş.
Köyler, köyümüze.
Şimdi hocam bu not ettiğin bürokratlarımızı, e, memurlarımızı ne kadar, hangi kurumda ne kadar çalışıyor, bunları kısaca bize bir açıklar mısın?
Kimler nerede çalışıyor? Şöyle, köyümüzde ilk olaraktan öğretmen olaraktan göreve ben başladım.
Evet.
Ve şu ana kadar yirmi tane öğretmenimiz var. Halen çalışıyor.
Ve benim de emekliliğim beş yıl geçti. İnşallah ben de emekli olursam ilk, <laughs> ilk, ilk emekli herhalde ben olurum.
İnşallah bir yirmi yıl daha çalışırsınız hocam.
İkincisi milli eğitimde personel olaraktan çalışan on iki kişimiz var. beş tane de emeklimiz var. Sağlık personeli olaraktan doktor, hemşire, laborant, tek-, teknisyen, efendim memur kadrosunda olan yirmi sekiz tane insanımız var. altı tane de emeklimiz var. Bunun içerisinde beş tane doktorumuz var. Bunun bir tanesi de ilçemizde görev yapan Osman Akalın.
Evet.
Kendi köyümüzün, e, Sağlık Grup Başkan Vekiliydi. Şimdi diyalize bakıyor sanıyorum. Çok değerli bir insan.
Başhekim muavini de iyi bak.
Ve başhekim muavinliğini de yapıyor.
Şu an.
Çok iyi bir insanımız ve köyümüzden yetişmiş ve gurur duyuyoruz bundan. Diğer bir de emniyet teşkilatında çalışan başkomiser, komiser, polis olanlarımızdan yirmi beş kişi ve yedi tane emekli var. Yine emniyet teşkilatında bekçi olaraktan çalışan bir kişi, altı tane de emekli var. Tek de çalışan on beş kişi ve bir tane de emekli olanımız var. Askeri teşkilatta on beş kişi çalışıyor, iki tane emeklimiz var. Askeri teşkilatta da şu anda tabip üsteğmen olaraktan görev yapan Cengiz Kaplan, köyümüz halkından şu anda Ankara'da Keçiören'de yaşayan Yılmaz Kaplan'ın oğlu. O da orada. Şehitlerimizden bir tane Allah rahmet eylesin, Mehmet Ünver.
Evet hocam onu.
O şehit oldu. Şehidimiz bir tane o var. Bir de Osman Ünsal gazimiz sağ kolu koptu.
Gazi evet. Kolonun biri. Evet.
Bir çatışmada P K K ile e, Şırnak'ta oldu. Ve mühendislerimizden dört kişi var. Adalet Bakanlığı bünyesinde çalışan on bir kişi, bir tane de emekli var. Bu Adalet Bakanlığı bünyesinde çalışanlardan ceza tevkif evlerinde gardiyan olaraktan çalışanlar dahil olmak üzere bu şekilde. İmamlarımız var. yedi tane emekli, üç tane de çalışanımız var. Bankacılık sektöründe Mahmut Ünsal, İstanbul Kartal Halk Bankası Şubesi Müdürü. Emekli olan Mahmut Özel İller Bankası Genel Müdür Yardımcılığından emekli. Yine Mehmet Özel var, İş Bankası'nda İzmir'de çalışıyor. Bunun yanı sıra tapu kadrosunda altı kişimiz var. Başbakanlıkta bir kişi emekli, bir kişi de çalışanımız var. Maliyeden dört tane çalışıyor, emekli olan bir kişimiz var. S S K'dan on üç emekli, şey on üç kişi çalışan ve emekli de on bir kişi var şu anda. Tarım Köy İşleri Bakanlığı, Bakanlığı bünyesinde bir kişi çalışıyor, üç kişi emeklimiz var. Ve dolayısıyla köyümüzden bu gibi insanlar var. Bunun yanı sıra Kültür Turizm Bakanlığı'nda bir kişi çalışıyor. Belediye bünyesinde sekiz kişi, iki kişi de emekli. P T T'de şu anda dört kişi çalışıyor, on sekiz kişi de emeklimiz var. Müteahhit ve taşeronlarımızdan da üç kişi var.
Bu şekilde köyümüzde toplam iki yüz on beş tane bürokrat ve çalışanlarımız var. Bu sadece benim tespitlerim. Bunun yanı sıra bizim köyümüzden olup da başka illerde oturup onun çocukları da bürokraside yer alan insanlarımız da vardır.
Evet, kaymakamlarımız falan var yani.
Ben ha, ya tabii kaymakamlarımız da var görev yapan, başkomiserimiz var görev yapan. Mesela e, Sinan Ananç başkomiser, efendime söyleyen soyadını ismini hatırlayamadım bir hançer. Bursa İnegöl Kaymakamı Ömer Osman Hançer'in oğlu.
Evet.
Bu gibi insanlarımız da var.
Şimdi hocam bu güzel bilgileri bize sundun. Ee, biz sana biz teşekkür ediyoruz ama şimdi bu iş burada bitmiyor. Şimdi bu köyümüzün fiziki durumu, yani coğrafi durumu var, fiziki durumu var. Bunlar hakkında da bize bir bilgi verebilir misin hocam?